Diğer bir hareket, dördüncü hareket.
Lavinia bir isim. Lavinia ölüm çiçeğinin ismi. Biz de ölümü göze alarak en güzeline aşık olduk.
Verdiğim tepkinin bak, verdiğim tepkinin bak, hakkını veren bir video. Verdiğim tek tüylerim yine izlerken diken diken oldu. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine harika bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır en iyi hareketler, dört gündür en iyi hareketler, hatta beş gündür en iyi hareketler paylaşmıyoruz. Şimdi son zamanlarda çektiğimiz en iyi hareketlerin en iyi, en çok beğendiğiniz videolarını derledik. E, bu seriden birinci çıkan kişiye bin elmas vereceğiz. Sizce hangisi bu seride en iyi hareket olmayı hak ediyor? Aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizlerin yorumları çok değerli. Sizlerin yorumlarınızdan en fazla beğenilen iki tane hareketi en son Instagram'da oylayacağız. Instagram adresi bu arada burada. Ve birinci çıkan harekete bin elmas vereceğiz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da özel elmas çekilişleri oluyor. Hızlı bir şekilde başlayalım. Binyocuk göndermiş. Bu bir tane videomuzda en iyi hareket seçilmişti.
Gözler yolda, hadi bin arabama. Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama.
Bu hareket gerçekten çok güzel.
Yolları sor bana.
Arabayla beraber giderken Louis ışınlıyor. Lolita da bir yandan ultisini hazırlıyor. Hem Lord'u çalıyorlar hem de adamları öldürüyor. Harika bir videoydu. Bir diğer birinci hareket seçilmiş video. Hayalet Gölge göndermişti.
Yalnız aşk, yalnız aşkla dön gel, gel bildiğin ne varsa.
Dön gel. Bu da gerçekten muazzam bir videoydu chat ya. Abi baksana. Tigreal topluyor ve Aldous tek bir Q'suyla beraber hepsini kesiyor. Bak bak bak.
Dön gel, gel bildiğin ne varsa.
Ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda.
Bazen bana gelir gidersin
Neyse. Bir diğer birinci seçilmiş hareket Samet Tarus göndermiş. Bu da yine bir Aldous videosuydu. Bu da bir canlayken üç kişiye tek atıyor bak. Arkadaşlar siz gerçekten harika bir Aldous oyuncusunuz ya. Harika oynuyorsunuz abi. Şu şarları gerçekten çok güzel oynuyorsunuz chatim ya. Vallahi harika abi. Şuna baksana, bir candayken bir de oraya montaj koymuş. Fotoğraf <laughs> montajı koymuş bak bak. Harika hareket abi, süper. Bir tane daha seçilen birinci hareket. Bunun ismi yok.
So we out living life in the night.
Bu abi ben şey demişim. Önceki videoda şey demişim. Gusion Q'sunu otomatik atıyor. Yanılmışız. Burada yanılmışız abi. Çocuk bilerek oraya atıyor ve orada gerçekten harika bir şekilde skor çıkartıyor. Bunu yorumlarda baya baya linçlemiştiniz beni. Gerçekten çok güzel bir Gusion gameplay'i. Sizce en iyisi hangisi şu anda abi yorumlarda yazın. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olan kişilerin inşallah maçına İranlılar, Feeder'lar, osu busu, oran kasanın lig düşeni hiçbir şey düşmez. İnşallah videoyu beğenmeyip abone olmayan maçları inşallah düşer. Evet, bir ikinci hareket drop var göndermiş. Bu videoyu hatırlıyorum. Hem de çok iyi hatırlıyorum. Bu videodan ben telif yemiştim müziğinden dolayı. Müziğin işini değiştirdim. Abi Tigre'nin karşısında base atılmaz. Atmayın hayatım. Base'in içine böyle sokar. Dikkatli olmanız lazım. Bir diğer ikinci hareket Kraliyet Prensi göndermiş.
Yalnız aşk,
Adamın ekibine bak. Ekibine mi laf yapayım? İsmine mi yapayım? Zır deli. Manyak ya.
yalnız aşkla dön gel.
Gel.
Yak gel bildiğin ne varsa sat gel.
Altı kere ne varsa sat gel.
Gözüm yok para pulda yalnız.
Abi size bir tane yenge yapacağım. Yengenizle beraber gerçekten videolar çekeceğiz. Bak abi o günü, o gün gelecek abi. O gün yakındır artık, ben de istiyorum lan. Ben de bir şeyler olmasını istiyorum. Onunla beraber videolar çek. Neyse. Evet, sonraki hareket. Bu da çok iyiydi be. Bu hareketi çoğunuz beğenmemiş ama abi Natalya'nın yaptığı gerçekten harika bir hareket. Burada Gusion gelirken orada farklı yerine yeteneğini atıyor, sonra da ultisini basıp adamı tekrar kesiyor bak. Bence çok tatlı hareketti abi. Eline sağlık, ismi yok bunun da. Sonraki hareket Emir Özdoğan'dan. Ay bu da çok iyiydi abi. Şuna bak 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 bak. Atlas'a bak. Atlas'ı izle. Geldi baba geldi. beş kişi altı. Knockout. Knockout. Bu arada abi siz de en iyi hareketlerinizi göndermek istiyorsanız sabitlenmiş yorumlarda Google Formların linki var, oradan gönderebilirsiniz. Sonraki hareketimiz Z M Z T V'den.
Cause I'm the E.
Ya abi bu çocuğun nickini hatırladım ya. <laughs> Adamın nicki makina. Sen makinasın.
I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Tek Q direkt ve aşağı abi. Süper hareketti bu da ya. Abi bu çocuk birinci olmayı hak ediyordu. Aldoslar, bizim Aldoslar birazcık sapık arkadaşlar. Gerçekten sapık. Sonraki hareketimiz, bunun ismi yok. Murat Reis. Ay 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 ay. Şuna baksana ya. Şuna baksana ya. Çok güzel ya. Çok güzel oynamış burada. Çok güzel görmüş. Çok tatlı hareket. Son hareketimiz Eray K C N R'den. Ay bak. Bak.
Git bak bakayım ben orada mıyım?
Wow! Bunun montajı çok iyi abi.
Git bak bakayım ben orada mıyım?
Wow! Eraycığım çok güzel montaj yapmışsın. Tekrardan eline sağlık. Bir sonraki hareketimiz.
Them, I got nothing to do. Running through these checks like the ones on my shoe. So don't get geeked up. Like it get up. Tell that how I'm moving it, cause Elisa. Don't get geeked up.
Orada Saber'ın ultisini çok tatlı doşuyor. Bu da güzel hareket. İsmi yok bunun ama eline sağlık abi. Buradaki Evos ayrıntısı da ayrı bir hava katmış bence.
The ones on my shoe. So don't get geeked up. Like it get up. Tell that how I'm
Nice hareket abi. Sıradaki Deniz Karagöz'den. Ay burada İranlı manyak atıyor değil mi? Bak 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 Atlas'a bak. Ultinin içine alıyor abi. Harika oynamıştı burada ya. Burada bir de en önemli fightların önemli noktalarından bir tanesi Atlas çalıyor ama o dörtte dört'e attıran adam da Atlas'tı. Harika oynamış. Süper abi. Bir sonraki hareket Halil Demirel'den. Diablo! Oğlum bak.
Belanı ha yavşak.
<laughs> Acun abi çok özür dilerim. İler inşallah bana dava açmazsın bu videoyu kullandım diye. Abi burada Diablo gerçekten harbiden çok tatlı alıyor. Guinevere atlayacağı yere bak. Bu hareketin güzel yanını biliyor musun? Atlas'ın yaptığı değil. Guinevere Atlas yakaladığında Atlas'ın atacağı noktaya W atması. Thomas Shelby. Çok güzel oyun. Vallahi çok güzel oyun. Bir diğer hareketimiz. Bu da çok güzel hareket be. beş kişi alıyor falan. Ben yine bu tuzağa düştüm mü ya? Ben bu videoyu izlemiştim abi. Murat salak mısın? Ya hayatım sen de niye montajı koyduğun videoyu gönderiyorsun ki? Abicim hareket bitmedi hareket. Hareket bitmedi, hareket bitseydi yani. Neyse abi. Bir sonraki hareket Selman Şen'de. Baba bu ne baba bu ne ya? Serdar <laughs> sen insan değil misin sen? Biz yabancı değiliz Serdar. Seliman. Nice hasar abi. Gerçekten nice hasar. Bir diğer hareketimiz. Bak buradaki fanı gerçekten soğukkanlılığını çok tatlı korumuş. Bu bence en iyi hareketlerden bir tanesiydi abi. onuncu sıraya bunu niye koymuşlar bilmiyorum ama şuna bakar mısın? Bak.
Adamlarla beraber Blue keserken orada üç kişiyi bir canla kesiyor. Helal kardeşim tekrardan. Bir diğer hareket. Lord sıfır bir. Aldı baba. Vale ulti. Helcurt ulti. Burada gerçekten bir takım oyunu izledik abi. Burada hem Vale olsun hem Atlas olsun hem bir yandan Helcurt olsun. Burada oyunu bitiren hamle yapmışlar. Kaybederken oyunu direkt çevirmişler. Bak şuraya dikkat et şuradaki. Elinize sağlık tekrardan Soner'cim. Bir diğer hareket. Abi bu montaj çok iyiydi ya.
Target locked.
Okay.
Bağırma!
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Monster kill. Kill.
Montajı çok tatlı yapmışım Wolfing'i. Tekrardan eline sağlık. Bak ben bu videoya aşık olmuştum abi. Bu videoya aşık olmuştum. Bak bu videonun montajı ve müziği o kadar tatlı ki ben bu videoya aşık olmuştum. Ben buna aşık olmuştum abi. Çok güzel değil mi? Ben bunu tekrar izleyeceğim. Bu müzik telifli ama. Eline sağlık tekrardan abi. Marcos, Makros. Diğer bir hareket. Dördüncü hareket.
Lavinia bir isim. Lavinia ölüm çiçeğinin ismi. Biz de ölümü göze alarak en güzeline aşık olduk.
Verdiğim tepkinin bak verdiğim tepkinin hak, bak, hakkını veren bir video. Verdiğim tepki, tüylerim yine izlerken diken diken oldu. Şu zamana kadar gönderilen en iyi montajlar arasında ilk üçe giren. Dördüncü hareket.
Lavinia bir isim. Lavinia ölüm çiçeğinin ismi. Biz de ölümü göze alarak en güzeline aşık olduk.
Eline sağlık abi. Bir diğer hareketimiz.
Bu hareket de çok güzeldi. Bunları videodan almışlar. Süper abi. En iyi hareketlerimiz buydu. Seçtiklerimiz buydu abi. Sizce en iyi hareket, bin elması hak eden hareket hangisi abi? İlk başta oylama YouTube'da, ardından Instagram'da yapacak. Siz yeni hareketlerinizi göndermek isterseniz sabitlenmiş yorumlarda oradan gönderebilirsiniz. Şimdiden abi herkese başarılar diliyorum. Sonraki yeni hareketler videosunda görüşmek üzere. Bay bay.